Seni.
Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi aramızda görmek ne şeref. Buyurun, buyurun.
Merhaba. Hoş geldiniz beyefendi.
Sen beni birine benzettin galiba.
Olur mu öyle şey? Koca Dursun bacıları tanımaz mıyım ben?
Sen o avukat mısın?
Avukat birazdan gelecek. Biz bu arada keyfimize bakalım.
Daha evvel işimize bakalım.
İş ne zaman olsa yapılır. Acelemiz ne? Buyurun siz oturun. Oturun, istirahatınıza bakın.
Ana.
Efendim, buyursunlar.
Yo yo, ben rakı içmem.
Rakı değil ki o, şarap.
İçmem.
Hem de içkilerin en güzeli. Al canım, al, korkma, al.
Ha, içmem. Ha. Yo yo.
Abla be! Nerede kaldı bu koca öküz? Gideli kaç saat oldu be?
O kadar para kolay sayılır mı?
Eniştem akıllıdır. Hı? Saymadan alır mı parayı?
Madem ki parayı sayacaktı, neden götürmedi bizi? Hı?
Nerede sayıyorlar parayı acaba?
Sana ne? Nerede sayarsa sayar.
Onun aklı kıttır. Yerini bilsem yardım eder.
Hele biraz bekleyelim.
Koca öküz işin tadını kaçırdı. Gidip onu arayacağım.
Ben de geliyorum. Ben bu odadan çıkmam.
Kız Allah'ın serserileri! Burası Gurupınar köyü değil. Nereden bulacaksınız Dursun'u?
İner otelciye sorarım, gittiği yeri bilir.
Tabii, elbet bilir.
Kız, bilir mi dersin?
İnip soralım.
He ya! Ben korkarım. Burada kalacağım.
Sen kal. Yürüyün hadi.
Aha.
Muhterem misafirlerimiz, Butik Muazzez'in defilesine hoş geldiniz. Şimdi İsviçre Lenks kürkünden şık bir manto, sunan Fatoş. Beş çaylarınız için şahane bir rob, Çiğdem takdim ediyor.
Enişte!
Sus kız, sus!
Enişte!
Sen de sus!
Enişte! Enişte!
Şimdi sıra gece elbiselerinde. Dört mankenimizin sunacağı bu şaşırtıcı tuvaletler biraz sonra huzurunuzda.
Koca öküz!
Kız bir yer görmüyorum. Allah Allah!
Neredesin?
Tut, tut, nereye tutayım? Ben kendim yürüyebiliyor muyum?
Karanlıkların içine.
Ama barışma sen.
Allah! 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 Hiç de bir şey yok efendim. Biz bunlarla beraber geldik efendim. Göyden geldik efendim. Koca öküzü arıyor efendim. Benim üstüme kum almak istedi koca öküz bizim Köroğlu efendim. Ben de efendim dedim ki başımı devşireyim de dedim. Bakalım ne olacaktı. Oy koca öküz oy! Neler ettin bana koca öküz, neler? Neler ettin bana koca öküz, neler? Koca küzün dizindedir dermanı, dermanı. Ölme de koca küz bu yılda kaldır harmanı aman, aman aşırdın beni, yoldan şaşırdın beni, derde düşürdün beni. Ha koca küz, ha Köroğlu. Ha koca küz, ha kaşıt düşmanı. Ha koca küz, ha ben koca karı. Lan öküz kadar hükmümüz yok şu dünyada be! Canın çıksın emmi koca öküz! Ölecek zamanı bildin. Bildin de koca karıyı koca öküz yaptın. Canın çıksın emmi! Kık demezdim eski kuvvetim olsa, ah olsa. Bari bizim herif öküzün yerine bir taze alsa. Aman 15 yaşında, hem de aklı başında, bir de koca küzün gücünde. Ne diyorsun lan karı, ne diyorsun? Hiç herif 15 yaşındaki tazeyi alır da ok şaşmadan işe salar mı hiç? Üstüne kum aldığında kalın valla! Kum aldığında kalın da kuş sütüyle besler tazeyi. Sağda kuşun sütünü sağmak düşer. Aklı başına devşir. Devşirdin. En iyisi benim kızım birini satmak. Alırım 4-5 bin başlık, 3-5 bilezik, üstüne koydun mu al sana bir koca öküz daha. Emme! Büyüttüm getirdim 15 yaşına, yaşına. Yemeni bağladım sırma saçına aman, aman satayım gayrı, üstüne katayım gayrı, bir öküz tutayım gayrı, kocadım yatayım gayrı. Ay koca öküz oy! Neler ettin bana koca öküz,
Buyurun efendim.
Bacılar ailesi burada mı kalıyor?
Evet, burada, 7 numarada.
Sağ olun.
Kandırıverdim hepsini.
Allah kahretmesin seni!
Ben şimdi nerede bulacağım koca öküzü?
Abla!
Sus kız!